Boş.
Boyaları da yapar. Bak resme de yapar. Şu resmi görüyor musun? Şu resmi odaklanacaksın mesela oraya. Sonra bu çadırımızı da çekmişsin. Çadırımız da güzel. Emekçileri çek. Boyacılarımızı çek. Kimya öğretmenimizi çekersin. Bak. Abi bu gibi. Çek özellerini. Gölgelik değil mi? Devam edelim. Gel böyle bakalım. Güneşin alnında çalışan emekçi. Baksana şu hale bak. Ama güzel çalışıyor değil mi?
Evet.
Tebrik ederim oğlum. Güzel. Burada güneşi, kim güneşin altında çalışıyor değil mi?
Amele gibisiniz ama kusura bak.
Bak resimle burada duruyor. Orijinali. Değil mi? Aferin. Kızların yüzü de görünsün ya. Kızlar bir bakın. Ama bak bu YouTube'da paylaşacak, siz ileride izleyeceksiniz ama. Şu ya. Ne? Yapmasın. Çadırımızı gösterdin mi çadırımızı?
Evet.
Gölgeliğimizi. O dalgaları ne yaptınız? Şu dalga şurada da var hatta, şurada da var. Ve buraya koyu yeşil, koyu yeşil olacak ama. Şu yeşil var ya, aralara yeşil giriyor. Hem mavi hem yeşil giriyor.
Ya şu an sen böyle şuraya olacak.